Büşra merhaba.
Merhaba.
Bugün sana beş tane kombin söyleyeceğim ve onlarla kör sıralama yapacağız.
Tamam.
İlk kombin Oosterwolde'nin.
Güzel giymiş bu. İlk beşe mi koymam gerekiyor?
Yani bir, iki, üç, dört, beş diye sıralaman lazım.
Hmm, buna üç diyeyim. Belki daha ileri çıkar. <laughs> Ya da daha kötüleri.
İsmail Jakobs'un şöyle bir kombini.
Şu an, hmm. dört.
Güvenmedi, daha kötüsü çıkar ya.
Evet, daha kötüsü çıkabilir.
Okay Yokuşlu'nun böyle bir kombini.
Yani renk tonları falan güzel, bir şey yok ki. <laughs> Ya batacağım ya çıkacağım, hadi bakalım.
Rafa Silva'nın bir ile beş kaldı.
Evet. Ee, bir olsun. Artık <laughs> rejide kim?
Bu benim bonusum. Batshuayi'nin bu kombini.
Çok doğru bir karar. <laughs> Beş.